Bize. Sevgili seyirciler, mangal yapmayı sevmeyenimiz yok. Gaziantep ilimiz ise mangalı en çok seven illerimizin başında. Ne var ki geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediyesi evlerin balkonlarından mangal yapılmasını yasaklayınca Antep karıştı sevgili seyirciler. Ve muhabirimiz takip ettin bugün Antep'te olayları yakından izledi. Şimdi takip ettiğinin haberini izliyoruz.
Sevgili seyirciler, Antep acılı, Antep nar ekşili, Antep Ali Nazikli, Antep katmerli, Antep fıstıklı. Belediyenin balkonlarda mangal yapmayı yasaklamasının ardından halk sokaklara döküldü. Antep tarihinde ilk defa halk izinsiz yürüyüş yaptı, slogan attı. İzinsiz yürüyüş yapan Anteplilere biber gazıyla müdahale edildi, ancak biber gazı etkili olmadı. Çünkü Antepliler acı biberi çok sevdiği için sıkılan biber gazı Anteplilerin daha da hoşuna gitti ve biber gazını deyim yerindeyse yiyip yuttular. Hatta daha yok mu dediler. Sıkılan bütün biber gazı vatandaşlar tarafından afiyetle içine çekilince Antep Emniyetindeki biber gazı stokları da bitti sevgili seyirciler. Böyle olunca çevre illerden, özellikle de Urfa'dan takviye isot gazı getirildi. Şu an gergin bir bekleyiş var Antep'te ve yanımda olayı balkonunda mangal yaparak protesto eden bir Antepli hemşerimiz var. <coughs> Çok... Ya şunun dumanını başka şey etse mümkün mü acaba?
Ya mangalın dumanı olucu ki o duman yüzüne gelici, onun kokusu böyle üstüne sinici ki kokacın. Mangal yapısın kokacın ya, sen nasıl Antep'sin yavrum?
İyi de ben Antepli değilim ki ama.
Olsun, nasıl olsa bir gün herkes Antepli olucu. Bize her yer Antep, bize her gün mangal. Mangala uzanan eller girilsin, belgün sefamız engellenemez.
Peki yasağa ne diyorsunuz acaba?
Yasa bir şey demeyeceksin. Çünkü yasa deli. Böyle yasak mesak olmaz kardeşim. İtiraz edicin, karşı çıkıcın. Bakın Antep'teki evler bile dörtü de bir mangaldır. Çatlak kebabımızı sevmeyen mundadır yavrum.
Dört oda bir mangal mı? Nasıl yani ya? Ben anlamadım şimdi.
Ya anla işte ağam, evin dört odası var. Muhakkak balkonunda da şöminesi mangalı. O şömineleri boşuna mı yaptık? Zaten bir tane zevkimiz var, o da balkonda mangal yapmak yavrum. Ağam şuna bak, balcana bak ya. Yemeyeceksin, yanında yatacaksın. Bundan ne eli nazik olur yavrum ama ha.
Ama üst kattaki komşular dumanından rahatsız oluyorlarmış. <laughs>
Ya üst kattaki de Antepli. Niye rahatsız olsun? Antepli olup mangaldan rahatsız oluyorsa onun Antepliliğinden şüphe ederim. Mesela aha bak bu bizim yan komşumuz Antepli de onun bile bugüne bugün rahatsız olduğunu görmedim yavrum.
O nereli peki?
Adanalı yavrum.
Ne diyelim, dileriz orta bir yol bulunur. Evet sevgili seyirciler, Gaziantep'teki mangal krizi devam ediyor.
Tüh ya.
Ne oldu ya?
Köz bitti.
Sevgili seyirciler, bir yandan mangal krizi devam ediyor, bir yandan mangalda köz kalmadı. Yani kelimenin tam anlamıyla közün bittiği yerdeyiz şu anda.
Tüh ya, mangal yarım kaldı ağam ya. Bak lafa tuttun bizi, közü bitirdik.
Bakayım, anam ah elim yandı. Yani şöyle üflesek ki yeniden yanar mı acaba? Benim karnım bayağı bir acıktı da.
Evet sevgili seyirciler, dileriz bu kriz bir an önce aşılır. Antep mangalından, Antepli de balkon sefasından mahrum kalmaz. Teşekkürler Türkiye. Kuklagiller haberin sonuna geldik. Unutmayın, biz kimsenin kuklası değiliz. Hafta içi her akşam 19.50'de TRT Haber'deyiz.